Ateş etti.
Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Elfin Damla ile beraber,
Merhaba.
o kendisi benim bir arkadaşım. Beraber ne oynayacağız?
Hazine için bir gemi inşa et.
Şimdi başlıyoruz. İşte bu benim slotuma kaydettiğim bot. Ben süreceğim. Evet. Elfin hazır mı?
Hazır.
Bot hazır mı?
Hazır.
Ben de hazır olduğuma göre ileri. Evet, yolculuğa başla. Biz kaya yerlerine geldiğimiz zaman devam ederiz. Evet, kaya yerlerindeyiz. Geçiyorum. Evet, şu anda taş yerindeyiz ve hiçbir kırığımız yok. Hala yok. Neyse. Buraları geçelim. Abi bu ne? Bu kadar kaya nasıl oluyor ya? Allah Allah. Buradan da ne oluyor? Bir dakika, ne oluyor?
Ölüyorum.
Evet ve ben de öldüm.
Mükemmel.
Ve kırk para aldık.
Ee, şimdi kendimiz yapacağız botu.
Tamam.
Bir sıra
Ben kapatıyorum. E, yaptığımız zaman tekrar geri döneceğim. Şu an yanlış, evet. Şu anda yanlışlıkla arkadaşımı bir yere götürdüm ve ben ölüyorum. Öldüm. Neyse, iyi yolculuklar diliyoruz ona. İyi yolculuklar. Arkadaşlar şu anda Elfin Damla'yı kurtarmam gerektiği için slottaki şeyimi yapıyorum. Teknemi yapıyorum. Ve başlıyorum. Hedefimiz Elfin Damla'yı kurtarmak ama sandalyem olmadığı için kesinlikle ölüyoruz. Üzgünüm Elfin Damla.
Sorun değil.
Evet, onu kurtaracağım. Buldum onu. Çabuk bin. Üzgünüm, sandalye koymayı unuttum.
Sıkıntı yok.
İdare edebiliyorsun değil mi?
Ediyorum da çok ölüyorum. <laughs> Durum burada. Ha, tamam. Farklı. Tamam, burası güzel.
Bruh.
Altın blok da bizim teknenin içinde geziniyor bildiğin.
Aynen.
O, o böyle bazen arada böyle çıkıyor gidiyor, böyle önümüzdeki blokları kırıyor. Bak çıktı şimdi kırabilir vallahi. Hayır.
Altı mı lan? Altı mı? Hayır. Baba.
Kurtarma başarısız oldu. Görüşürüz. Her like Elfin Damla için bir can. Görüşürüz. Yani görüşürüz diyorum ama birazdan tekrar açıyorum. Boom. Ve üçüncü yerdeyiz şu an. Pek bir blok kaybımız yok. Bir tanesi gitti sadece. Neyse boom. Anca motor gitti ya. Motor dışında her şeyi yok edin ya. Tabi bloklar titanyumdan ya. Neyse tut. Şu anda olduğum yeri geçersem ki geçemem. Ee, kırk altın alacağım. O da bize toplam dokuz yüz elli altı ediyor ve bin altına ulaşamayacağız. Ki zaten bizim amacımız biliyorsunuz dört bin altın. Anam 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 anam. Ortada açıldı dedik ortada. Neyse bu. Lütfen tren gelmesin. Lütfen tren gelmesin arkadaşlar. Lütfen tren gelmesin. Son anda geliyordu. Son anda geçtik. Neyse devam. Burada ne zorluk var ki? Normal. Engeller mi? Ee, görüşürüz. Yardım edin. Ben suçlu değilim. Krallığınızı da yıkmadım. Niye bana ateş ediyorsunuz? Görüşürüz. Evet, hazine yerine varmamıza son e, eğer hazine yerine de sayarsak, buraya da sayarsak iki yer kaldı. Hayır bakalım, Allah'a ısmarladık. Umarım kazanırız. Tut. Evet, iyi tarafından bakalım. seksen para aldık. Kötü tarafından bakalım. bir milyon denemenin ardından hala birinciliğe ulaşamadık. Bakalım onlar ne yapmış. Evet, böyle bir şey yaptık. Şimdi başlıyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, biz e, Elfin Damla'yla birazcık hatta bayağı abarttığımız için motor hiçbir işe yaramıyor.
Balonları kullansak mı diyorum.
Bence şimdi kullanmayın ana biliyor musun? Çünkü kullandıktan sonra hiç hiç ileri gitmek tık yok.
Aynen.
İleri tık, gitmek tık yok.
Neyse böyle de belki kazanır.
Belki en sonunda birkaç tanesini açarız. Patladığında zaten.
Aynen. Bence en
Neyse ben buraları geçiyorum. Evet arkadaşlar, ninja yerindeyiz. Ne yıkıldı az önce? Benim canım bombam yıkıldı. Hayır. Neyse ben sonra haber veririm. Dur.
da böyle.
Arkadaşlar Elfin Damla az önce elendi. Yani düştü. Ben de şimdi bu şekilde idare etmeye çalışıyorum. Sonra görüşürüz. Evet ben de öyle gittiğim için kaybettim sonuçta. Ve bin altmış altındayız. Keşke o kadar çok abonemiz olsaydı.